Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir podcast serisinden herkese selam. Bu arada arkadaşlar nasıl buldunuz podcast serilerimizi? Beğendiniz mi? İlk seriyi yaptık. Bu ikinci seri. Umarım iyi oluyordur. Burada sizlere gerçekten güzel içerikler sunmaya çalışıyoruz biz. Bugünkü konumuza Doktor Bey yavaş yavaş geçelim. Bu çok soruluyor. Doktor Bey, şimdi arkadaşlar anabolik steroid kullanıyorlar. İlk testosteron vücuda girdiği zaman ciddi bir cinsel istek oluyor. Hocam diyor dışarıda diyor yani kedi, köpek, eş <laughs> ne görürsek diyor ciddi anlamda diyor cinsel isteğimiz artıyor. Adam şimdi bu hoşuna gidiyor. Belli bir seviye kadar iyi gidiyor. Ondan sonra tabii sürekli arttırarak gidiyor dozajı. Bu hoşuna gidiyor. Bir süre sonra artık cinsel istek eskisi kadar olmuyor. Düşünüyor ki fazla testosteron vurursam cinsel isteğim daha çok artacak.
Evet.
Ama diyor ki hocam ne kadar vurursam vurayım artık testislerim ufalmaya başlıyor. Bizim yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Ve ereksiyon problemi yaşıyorum, sertleşme problemi yaşıyorum diyor. Yani bizim Türk halkı olarak mantığımız bu. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Yani bu doğru mudur, yanlış mıdır ya da neden yanlıştır? Bunun problem olmasının nedeni nedir? Yani dışarıdan baktığın zaman 300 yerine 500 alıyorsan mantıken düz mantık daha fazla olması lazım. Yani arabaya atıyorum 2000 beygirden 3000 beygire çıkardın. 3000 beygirde daha fazla hızlı gitmesi lazım ama biz 5000 istiyoruz. 5000 2000'e düşüyor. Niye oluyor bu?
Evet, teşekkür ediyorum sizden. Herkese merhabalar diyorum. Umarım iyisiniz. Soru çünkü soru olduğu için bunu normal olarak vücut nasıl çalışıyor ve bunu fizyolojik olarak vücudumuz nasıl alıyor? Bunu biraz açıklayayım ben. Biliyorsunuz ergenlik döneme girince erkekler vücuttaki testosteron miktarı yükseliyor. Bu testosteron hem anabolik etkisi var hem de androjenik etkisi var.
Evet.
Anabolik etkiden kastımız vücuttaki biliyorsunuz second sex karakteristik olanlar yükseliyor. Mesela siz bakıyorsunuz gençler işte ergenlik döneme girince sakalları geliyor, bıyıklar çıkıyor ve vücuttaki belli yerlerde de saçlar oluyor.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Mesela genital bölgelerde de aynı zamanda kol altında da bu saçlar oluyor. Hatta sırt üstünde de ve vücut başka yerlerde de bir miktar fazla saçlar oranı yükseliyor.
Bu androjen etkiden
Kaynaklı.
testosteronun doğru. Aynı zamanda bunun beraber anabolik etkisi de var. Anabolik etki demek istediğimiz bu kaslar ve kemikler büyüyor. Aynı zamanda performans biraz fazlalaşıyor.
Artıyor.
İşte erkeklere bakıyorsunuz, hani ergenlik döneme girince artık durmuyorlar. Şunu kaldır, bunu kaldır. Hareketli fazla oluyor. Biz genel olarak bakarsak kadınlardaki bu hormonal sistem biraz farklı oluyor. Onlar ergenlik döneme girince östrojen ve progesteron miktarı yükseliyor.
Evet.
Testosteron miktarı da çok az. Yani genel olarak konuşursak erkeklerde testosteron miktarı %7, %1'i östrojen oluyor.
Evet.
Ama karşı cinse baktığınız zaman da östrojen %7, %1 testosteron oluyor. Onlarda da onun için vücudu da farklı oluyor. Östrojen miktarı yükseldiği zaman da mamalar, basınlar büyüyor, adet başlıyor ve bu dehidroepiandrosterone ve bu belli bir miktar testosteron da önemli. Bu onların etraflarda biliyorsunuz genital bölgelerde de saçları ve aynı zamanda kol altında da belli bir miktar saç açıyor.
Evet.
Ve vücutta büyümeye sağlıyor. Östrojen ve biliyorsunuz bu östrojen oranı da aynı zamanda adeti başlıyor yani ergenlik döneme girince ve birbirinin karşı cinsler birbirinden hoşlanıyor.
Başlıyor. Evet.
Her sporculardan anabolik steroid kullanıyorsa biliyorsunuz bunu vücuttaki testosteron miktarı yükseliyor. Ve bu testosteron bizim testislerde de erkeklerde konuşursak testislerdeki iki hücreler Leydig ve Sertoli hücreler üzerinde çalışıyor. Bunu çok fazla kullandıktan sonra ne oluyor? Fazla testosteron üretiyor. Fazla testosteron ürettiği zaman da hem anabolik etkisi yani kas kemik büyüyor hem de performansını artırıyor hem de androjen etkisi yükseliyor. Biraz önce androjen etkisine konuştuk.
Evet.
Bu özellikler yükseliyor. Ama bunu fazla çalıştığımız zaman da bu artık ufalamaya başlıyor. Hipertrofisi oluyor.
Evet.
Normal olarak bir örnek veriyorum. Mesela Burak Hoca sen mesela bench press 40 kilogram vurabilirsin.
40 kilo basabilirim.
Ben sana diyeceğim ki 400 kilogram basman lazım.
Evet.
Sen uğraşacaksın, ha hu ses çıkaracaksın.
Mahvedeceğim kendimi.
Ne olacak? Vücut bir türlü ilk performansını azaltıyor, düşüyor.
Düşecek.
Ve ondan sonra bunu yapamıyorsun bir türlü, değil mi?
Yapamam. Evet.
Burada kilo kaybediyorsun, sinirli oluyorsun, agresif oluyorsun, olmadı falan diyorsun.
Evet.
İşte biz de bunu sporcu bu miktara kadar, yani 1000 miligrama kadar oluyor, 2000 miligrama kadar oluyor. Siz düşünün, bu normal testosteronun 100 kattan fazla vuruyorlar hatta.
Evet, maalesef.
Ve bu 100 kat fazla çalışması gerekiyor. 100 kat fazla testosteron üretmesi lazım. Onun için testosteron üretme azaltıyor doğal olarak. Çünkü vücut düşünüyor ki dışarıdan çok fazla testosteron var, benim yapmamam lazım diyor. Ve baskı altında kaldığı için, çünkü yoklama çok fazla yokluyor kendine ve o testosterofi ortaya çıkıyor.
Fazla.
Bunun dışında çünkü testosteron çok fazla olduğu zaman da ilk günlerde de ya ilk kurularda da biliyorsunuz hem performans çok iyi, hem kendine çok güçlü hissediyorlar, hem de androjenik etkisi yükseliyor.
Evet.
Yani senin dediğin gibi şu bu her şeyde <laughs> yani bu sorunlar oluyor.
Eşek, inek, <laughs> köy tavuğu. Evet.
Ama bunu sürekli kullandıktan sonra ne oluyor? Vücuttaki belli hücreler bunun karşı desensitizasyon yapıyor. Desensitizasyon ne? Ben artık biliyorum ki bu miktar bana geliyor. Benim bunun vücuttaki fazlasını istiyor.
Evet.
Yani anlattığım şey mesela bu alkolik olanlar, yani alkol içenlerde de daha mesela aynı mantık diyebiliriz.
Psikolojik olarak. Aynı mantık diyebilir miyiz yani?
Mesela adam bir gün bir bardak alkol içiyor.
Evet. İçiyor, evet.
Ama bu etki almak için bir ay sonra 1,5 bardak ihtiyacı oluyor.
İçiyor.
Sonra bir sene kullandıktan sonra 2-3 bardak, aynı etki almak için 3 bardak ihtiyacı oluyor.
İçiyor.
Normal bir sene önce bir bardak ihtiyacı varmış. Neden? Artık vücut çünkü bunu karşı reseptörü sistemleri komple metabolizm sistemi hazırlanıyor.
Hazırlanıyor.
İşte bu anabolik steroidler içinde de sistem böyle. Fazla dozajı fazla vurduğu zaman da sistem öyle hazırlanıyor. Onun için biz diyoruz ki fazla dozaj vurmamak lazım. Çünkü vurduktan sonra azaltamıyorsun, mecbur yükselmen gerekiyor ve yüksek dozajda vuracaksın.
Vurmayın, evet.
Çünkü ondan sonra anabolik etkisi olmuyor.
Evet.
Bence çok yüksek dozaj çok zararlı. Onun için dikkat etmek lazım.
Doktor eşliğinde yapmak lazım.
Doğru.
Bir de doktorum hani senin vermiş olduğun güzel bir örnek vardı. Starbucks'a bakıyoruz, kahve durağına bakıyoruz. Hep gençler var orada. Niye hormon sistemi yüksek? Hiç yaşlı görmüyorum yani 50 yaşında, 60 yaşında, <laughs> 80 yaşında teyzeyi görmüyorum ben orada ya.
Ee,
Yani o yüzden bu hormon sistemi gerçekten çok önemli. Yani o yaşlarda bizim sistemimiz aktifken kalkıp ekstra hormon alıp sistemi bozmanın bir anlamı yok. Ya da kullanıyorsan belli dozajlarda kullanacaksın ki sıkıntı olmasın. Yani doktorun burada bahsetmiş olduğu kısa ve özet arkadaşlar. Sen eğer araba 300 beygir, sen arabayı 1000 beygir yapmaya çalışıyorsan ne oluyor? Ya turbo patlıyor ya motor patlıyor. O yüzden ne yaparsın? 300'ü 400 yapabilirsin. Onu bir şekilde tolere edebilirsin ama sen 300'ü 1000 yapmaya kalktığın zaman ne oluyor? Öbür türlü sıkıntı yaşıyorsun. O yüzden dozajlama sistemini çok iyi ayarlamak lazım. Ve yapılması gereken profilakslar, yani kür 300 mg testosteron, 500 mg bolden olarak kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Yani ben bile şu an Almış olduğum bazı takviye edici protokollerle beraber ya ciddi anlamda proflaks alıyorum. Neden? Şimdi sen arabayla sürekli 200 km hızla gidiyorsun. Bunu ne yapmak lazım? Soğutucusunu da ayarlamak lazım ona göre. Doğru mu doktorum?
Makineye bakmak lazım.
Makineye bakmadan bu ne olacak?
Evet.
Patlar makine.
Arabaya da ara sıra
Sen makineye yüklen yüklen, ondan sonra damadı nasıl bilirdiniz? Olur mu? O yüzden arkadaşlar bu söylemiş olduğumuz, bahsetmiş olduğumuz durumlara dikkat edelim.
doğru.
Yani sizin vücudunuza gerekli kadar yüklemeyi yapacaksınız. Ondan sonra yapılması gerekenlerle alakalı bilinçli bir şekilde yapın. İlerleyen aşamalarda problem oluyor, sıkıntı oluyor. Ya şu an 900'ü aştı bizim öğrenci sayımız. Bu konularla alakalı da ben de zamanında çok sıkıntı çektim doktorum. Yani Allah'a şükür o zamanlar bende cinsellikle ilgili problem olmamıştı ama ciddi anlamda sivilce problemi, testlerim buğday kadar kalmıştı. Bunların da geri dönüşü büyük sıkıntı arkadaşlar. Sağlık hiçbir şeyden önde değil. Hadi araba parçası olsa atarsın. Doğru mu doktorum? Gider.
E,
Şimdi sen vücutta problemi, şimdi hastaneye gidiyorsun. Türk hastanelerinde de maalesef çok bu konuyla alakalı tedavi yöntemleri yok doktorum.
bir de diyorlar çok güzel bir sözü var İngilizce. Diyor ki health is wealth diyor. Sağlık servettir diyorlar.
Bitti.
E, şöyle ne için spor yapıyorsun? Niçin bunu yapıyorsun? Vücut daha sağlıklı gösterme, kasları varsa daha sağlam gözükmem lazım diyor.
Yani
Ama sen bunu kullandıktan sonra sağlık gitti. Sağlık gidince servet de gitti.
mahvoldu.
Yani sen artık bununla uğraşacaksın.
Tabii.
Bir de doktorlar şöyle bir problem var Burak Hocam. Doktor ne bilecek ki sen hangi sarımlara kullandın, hangi testosterona kullandın, ne miktara kullandın, bu sorun nereden çıkıyor?
Yani
Adam düşünüyor. Bir de bunu biliyorsunuz yani yasa dışı ilaçlar.
tabii.
Yasa dışı da kullanıyorsun, dozajı da bilmiyorsun, hiçbir bilgi sahibi de değilsin ve çok yüksek dozajda vuruyorsun.
Yani
Bu çok kötü bir şey. Bir nokta bu. İkinci noktasını dedin mesela Starbucks'a falan yaşlı kadınlara göremiyoruz.
yaş kadın hiç görmüyoruz. 70-80 yaşında.
Doğru, bu hormonlar yüksek olduğu zaman da bunu bir arkadaşlara güncel bir çok çok güncel bir bilgi vereyim.
Sistemi. Evet.
Eskide diyor, hatta şu ana kadar da diyorlar ki yaşlanınca diyor kadınlarda komple istek falan düşüyor. Yani seks hormonu komple gidiyor diyor.
Düşüyor.
Çünkü adeti göremiyor.
Göremiyor.
Menopoza giriyorlar ve erkekler de aynı sorun diyor. Ama biz tıbbi açısından bakarsak böyle bir şey söz konusunda değil. Neden? Biliyorsunuz bu sistem Eğitim programlarda da bunu detaylı konuşabiliriz. Kadınlarda birinci testis yok ve onların vücuttaki testosteron miktarı çok az.
Çok az.
Ve bu testosteronu vücut olarak onu dihas olarak kabul ediyor. Yani dihidroepiandrostenedion kendine epiandrosterona çeviriyor. 3 beta hidroksisteroid dehidrojenazı. Bu ikisi orada olduğu için kadınlarda da bu istek ve libidoya bağlı bir şey bu. Biliyor musunuz Burak Hocam, çok iyi bir şey bu. En az bu yok olsaydı kadınlarda hiç istek falan olmuyordu. Onun için ama bize erkeklerde bu sistem aşağı geliyor. Yani dihidroepiandrostenedion, epiandrostenedion sonra testosteron, testosteron da dihidrotestosterona çeviriyor. En güçlü ve en potent olan Çok profesyonel sporcular bunu biliyor.
bu.
Dihidrotestosterondur. Bu dihidrotestosterondur ki erkekler kendi yerlerinde duramıyorlar.
Evet.
Ve bu fazla anabolik steroidler de bu sistem üzerinde geçiyor. Ve bu steroid dihidrotestosterona çevirdiği için kana gidiyor. Tüm vücuttaki hem anabolik hem androjenik ama androjenik etkisi çok yüksek olduğu için sorunlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Peki yaşa bağlı bu sistem komple baskı altında kalmıyor. Onun için kadınlar yaşlanınca da seks isteği Düşebilir ama komple diyor ki hiç istek kalmıyor.
düşüyor.
Böyle bir şey yok yani tabii ki istek var.
O konuya başka zaman girelim.
Evet.
<laughs>
Hem erkeklerde de aynı durum ama biliyorsunuz yaş gidince biliyorsun kalp az çalışıyor, böbreklerde de hormonlar sistemlerde azaltıyor ve istek biraz azaltabilir ama komple sıfırlaşma bir şey yok.
Hormonlar. Evet.
Ben bazı zaman böyle düşünüyorum Burak Hocam. İyi ki böyle bir sistem var.
Öbür türlü mahvolduk.
Yani bunu doğru, sen bakıyorsun dışarı Starbucks'ta hep yaşlı teyzeler ve <laughs> böyle bir sorun olabilir.
Yani biz nereye oturacağız?
Çok güzel bir sistemi var yani baktığımız zaman da. Bu konularda doğru.
Sonra konuşacağız zaten.
Detaylı olarak bu sistematik hormonlar nasıl çalışıyor, neden bu istek düşebilir, ne zaman çok fazla oluyor, hangi yaşta bakmamız lazım, hangi yaşta pik oluyor, hangi yaşta düşüyor, nelere profilaks gerekiyor. Doğru, başka bir zaman bunu konuşabiliriz.
Konuşalım. Zaten podcast serileri arkadaşlar bu şekilde devam edecek. Umarım beğenirsiniz. Yorumları da yaptığınız zaman bize ciddi motivasyon veriyorsunuz. Eksiklerimizi, artılarımızı söyleyin arkadaşlar. Direkt hemen ya da işlememizi istediğiniz konular varsa onları da belirtin inşallah. Sizlere faydalı olmak adına, sizlere değer katmak adına biz de burada olmaktan, sizlere içerik üretmekten çok keyif alıyoruz. Umarım beğenirsiniz. <laughs> Herkese çok teşekkür ederim ilgisi için. Instagram'dan da Doktor İntizar Hamdard Burak Temel'i takip edebilirsiniz. Ekstra olarak da söylemek istediğiniz bir şey varsa bizim için önemli sizin yorumunuz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese çok teşekkürler tekrardan.